Dev gülleler şehrin surlarına doğru amansızca ateşlendi. Savaşta dönüm noktası olacak o emri verdi sultan. Gemiler karadan yürütülecekti. Artık zaman Bizans İmparatorluğu için sonun başlangıcıydı. Mehter o gün ordunun gücü oldu, şehre savaş nameleriyle hücum edildi. Ve Ulubatlı Hasan Osmanlı sancağını kahramanca surlara dikti. Büyük Osmanlı'nın başkent İstanbul'la zenginleşen şanlı tarihi Fatih'in fethiyle başlamış oldu. Fatih şehrin çok kültürlü, özgür yapısını korudu. Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en civan mert milleti olduğumuzun ispatıydı bu. Şehir 20. yüzyılda yaşadığı 5 yıllık kuşatmadan Mustafa Kemal Atatürk'le kurtuluşa ve tüm zenginliğiyle Cumhuriyete erişti. Bugün İstanbul'un fethinin 568. yılını kutluyoruz. Biz bu şehri aziz kılan önderlerimiz ve kıymetli tarihi için sonsuz bir saygıyla gece gündüz çalışmaktan gurur duyuyoruz.